Muhterem kardeşlerim, imtihan için geldiğimiz dünya pazarından 85 yaşında ahiret yolculuğuna çıkan Muhammet Karadeniz eşi merhume hanım ablanın cenaze merasimine teşrifinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Bu vesileyle merhumeye Allah'tan rahmet, yakınlara başsağlığı, bizlere de ibret almayı nasip eylesin. Hala hayatında ve kemali sıhhatinde merhume hanım ablayı nasıl bilirsiniz? İyi bir mümin olduğuna şahit misiniz? Merhumeden razı mısınız? Ahirete taalluk eden bütün haklarınızı helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Allah-u Zülcelal Hazretleri bilir kişiliğinizi, rızalığınızı, şahitliğinizi en güzel şekilde makbul eylesin. Bizler de iyi biliriz, şahidiz, razıyız denilecek güzel hayatı yaşayarak Rabbimizin huzurunda hesabımızı kolay verip cennetine girmeyi, cemalini görmeyi önce hanım ablaya, tüm ümmeti Muhammed'e ve bizlere nasip eylesin. Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için salavate, hatun kişi niyetine cenaze namazı kılmaya yöneldik kıbleye uyduk hazırda bulunan cemaatin imamına. Fatiha.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, edasına muvaffak eyledin kılmış olduğumuz ikindi namazımızı, dua niyetiyle kılmış olduğumuz cenaze namazını, yapmış olduğumuz helalliği, hüsnü şehadeti kabul eyle. Hasılan sevabı evvelen bizzat ve ahbar kainat Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ilk insan ve ilk peygamber Hz. Adem aleyhisselamdan son peygamberimiz Hz. Muhammed aleyhisselatu vesselam'a kadar gelmiş geçmiş Bütün Peygamber-i Zişan ve Resulü Kiram aleyhisselatu vesselam efendilerimizin ruhlarına hediye ve hibelik vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, son yoluna çıkmış bulunan bu merhume teyzemize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Çıkmış olduğu yolculuğu kendisine hayırlı ve mübarek eyle. Kolaylıklar ihsan eyle. Dünyadayken yapmış olduğu iyilikleri, güzellikleri, hayırlı amelleri kendisine enis ve yoldaş eyle. Ya Rabbi, varacak olduğu makamını, mekanını cennet eyle. Kabrini nur eyle. Ya Rabbi, uzaktan yakından bu cenaze merasimine teşrif edip şu anda duaya amin diyen şu cemaatinde her ne kadar anne, baba, eş, dost, hısım, akrabalarından, sevdiklerinden, sevenlerinden bir cümle ahirete göç edenlerin de ruhlarını vasıl eyle. Ya Rabbi, cümlesini günahlarını affeyle. Cümlemize iman selametini lütfeyle. İmanlı olarak yaşamayı, istikamet üzere olmayı, huzuruna imanlı bir şekilde gelebilmeyi, cennetinle, cemalinle müşerref olabilmeyi her birimize nasip eyle. Dualarımızı makbul eyle. Sonumuzu hayır eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.